Tatil geldi yine karnesi güzel olana, derslerin kötüyse de üzülme, okuyanın hali ortada. İnsanlar alışmış izlemeye atıp tutana, ama azıcık vefan olsun sana bir şeyler katana. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında iki tane zıpırdakla aynı yere atlamışken, hocam çok hızlı bölümü tattınız. Bu ara ellerim yanıyor kardeşim. Sen de ne işin var hangara filan saklanıyorsun? Oo, erkedeşinin yanına gitmiş. Önce silah olanlar. Önce silah olanlar, sonra böyle pusuda bekleyen avereller. Bak reload yapınca gelir şimdi. Bak geldi, görüyor musun? Kardeşim ruhunuzu tanımayayım. Aa, dördüncünüz de mi var? Kıyamam. Yalnız benim mermim kalmadı. Kardeş e, son üç mermi. Galiba şu an kendimi avarel yerine ben koydum. Bunda da loot yoktu. Hocam bir taktiğim var. Bir saniye sakinleşelim. Arkada bot da var. Sen şu düşürdüğünü bir kaldır düşürdüğümü. Ben hemen geliyorum. Hocam böyle senaryolara bayılıyorum bak. Şu saatten sonra dönüp vurursam adamın yangınına yangın eyle ve pompalı buldum. Pompalıyı nasıl kullandığımı bilirsin. Bir A W M iki pompalıyı cerrah gibi kullanırım. Selamun aleyküm. Hop hop. Ay çok kötü bir son, çok kötü bir son. Çok tatlı başladık ama benim için çok güzel bir son hocam. Şu botu avlayacağım ama bir beklesin, M yedi yüzü reloadlayayım. Allah'ım bayılıyorum loot'a. Hocam şunu hemen indirelim. Buradan biraz loot elde edelim dedim. Lan zırhım kaskım yokmuş. Zırh buldum da biraz sevindim. Şuradan da biraz loot çıkması lazım. Daha çok fazla ses var George burada. Hemen havalanmayalım birkaç kill aldık diye. Bu arada A K M görüp de geçmezsem işte o gün oyuna küstüğüm andır. Aa, birisi bana sıkıyor. Ne güzel sıkıyorsun ama artık ben kıpır kıpırım, bana öyle sıkamazsın istediğin zaman. Hocam şu bandajı bir dönelim, sağlam fightlayalım. Kardeşim bir gösterir misin nereden sıkıyorsan diyeceğim. Hocam hangarlarda biri var, yerde yatan biri var. Ne alaka lan? Kardeş yerde yatacak başka yer bulamadın mı? Uykun varsa git yat. Bak arkadaşı da oradan baitliyor. Çaresizlik örneği, çaresizlik. Kardeş senin killini hemen çekiyorum. Arkada bir tane daha kill gördüm ama bu rahat bırakmıyor ki çalayım. Sen misin o? Dur bakayım. Allah kahretmesin. Timingi görüyor musun? Gitti canım bir kill. Sağlık olsun kardeşim. Zaten bizim alnımızın teri bize yakışmaz. Bizim alnın teri uygulamadan yaptığımız hiçbir şey bize yakışmaz. Lan sen nereden geldin, ben seni hiç görmedim. Görkemciğim çok tatlı bir ölüm. Çok tatlı bir çift sayılara giden kill geldi sayende. Şu uzaktaki arkadaşı da bir indirebilsem tam böyle dadından yenmez bir hal alacak ama hiç göstermiyor. Aa, kafasını gördüm. Ay ne güzel tuttun. Hocam bu arada sağdan sıkan var. Ay oraya mı cover alayım, buraya mı cover alayım diye bana tavır almış bulundu. Bu arada oradan da fena sesler geliyor. Şu anda Allah dur dur dur. Lan az kalsın ölüyorduk. Bak örümcek adama geçmeden atlamışım. Zaten bu tuş atamalarından sinirim iyice bozuldu. Nasıl oynarsanız oynayın bir şekilde emülatörde sıkıntı çıkabiliyor. Hocam ben bu tarafa gitmeyi tercih ettim. George bunun içinde bence çok fazla adam kalmamıştır diye ilk önce burayı bir halledeceğim. Bakalım nerelerden sıkıyorsunuz hocam. Tokilerde kesin adam var, o Allah'ın emri de. Ana! Hına!
Şu güzelliğe bak. Şu tatlılığa bak. Kardeşim bekle. Bekle, sana da M on altı A dördüm var. Nereye kaçıyorsun? Ay çok tatlı iki kill. Bak görüyor musun, tersine etti killimin. Hocam vallahi Erdem'le arkadaşı bir de iki kill daha getirdi. Şu anda çok iyi başladık oyuna, tam istediğim gibi. Hızlıca o tarafa doğru lootlarına bakmaya gideceğim. Şu an A K'yi reload edecek mermim yok. Kaskım hala yok. Hemen şöyle lootlarına çökelim hocam. Kaskı bulduk artık, artık beni tutamam. Artık daha agresif oynarım diye düşünüyorum. Bu arada M dördü de çektim. Her türlü daha çok iş yapar M on altıdan. Bu arada bir de Muhsin buldum. Muhsin'i A K yerine çektim hocam. Çünkü beş elli altı mermim daha fazlaydı. Uğraşamayacağım şu anda A K mermisi toplamakla. Hocam şöyle hemen çatılara çıka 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 böyle bir insanları yoklayalım. Oralardan ses geliyor hala. Bakalım. Aha seni gördüm. Ne kadar güzel. Abi bu arada şu K N T'lerin yani sıkışındaki dinamikleri değiştirmişler. Yani en azından Muhsin'le Kar doksan sekizinkini değiştirmişler. Çok canım sıkılıyor bu duruma. E, umarım siz de fark etmişsinizdir. Çok kötü bir değişiklik bence. Hocam burada arkadaşını falan göremiyorum ama aa, direkt ölmediği için birileri var diyecektim ve varmış. Kardeş sen neredesin hiç göremiyorum ama böyle olmaz ki. İlla rotasyon mu çizeceğim ben her birinizi öldürmek için be? Hocam bu arada sis bombası aldığımız zaman örümcek ağını kullanamıyorum. Tokilerin oradalar. Bence rotasyonumuz şu anda çok güzel oldu ama hala görebileceğim bir açıda kimse yok. Aha gördüm. Seni gördüm. Ne güzel bir kafan var öyle Ali. Ali tut bakayım bunu bir daha. Aa niye tutmadı? Kardeş zıplayarak mı vurmamız lazım senin tutman için? Aa göstermiyor. Ah, ah. Puh, Allah belanı versin. Saniyeler içinde nasıl ölüyorum ya. Gitti iki bin yüz kırk hasar amına koyayım ya. Hocam C'nin üstü dedin mi, A K'de buldun mu artık sulan seller gibi gerisi gelir. Hocam ilk kilimizi çok acımasızca aldık. Bak bak aracımı kaçırıyor bak. Nereye gittiğini zannediyorsun, nereye? İsmini de random atmış hocam. Bu random tarzlı adamlardan bıktım. Usandım, bana artık şey geldi yani, bir şey geldi ama. Bak! Bak sesi var ya, milimetrik alırım, arkadaşım çıkmasın. Çıkarsa da ne olur? Hocam çok Final Fantasy başlıyorum bak sana şöyle söyleyeyim. Bunları oyun sonunda görürsünüz ancak ben de hemen. Bu arada Kar doksan sekizi alacağım şu an için. Almak istemedim. Hala çok yakında ayak sesleri var. Merhaba. Nasılsınız? Ay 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 headshot'a direkt ölmelek, daha kaskı zırhı yoktur, ondan ölmüştür. Hocam bu arada çok yalan atıyorum. Çok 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 iyi. Aa M dört. Hocam bütün muhabbeti kapattım, M dördü buldum an. Oyun başı M dört A K M yirmi artı ikinin habercisidir. sekiz x mi? Hocam ben şu Kar doksan sekizi alıp geliyorum. Hocam şöyle Kar doksan sekizi çektim. K'nin yerine çektim. sekiz x'i taktım ama bak.
Seni indiririm. Ya abi bu dinamik çok kötü işte. Bir saniye sonra vurduğu için karı sola geçince direkt duvara sıkmış gibi oluyorsun. Yani o kadar dandik ki bak adam da göstermiyor şimdi. Gel sinirlenme. Hocam bunların göstereceği yok. Sabahtan beri orayı dikizliyorum. Yani kendimi var ya gerçekten otobüste fortlayan insanlar gibi hissettim. Şu tarafa doğru gidelim. Buradan da sesler geliyordu. Allah'ım inşallah şöyle bir dört kişilik takımla leheya. Aha seni gördüm. Ne kadar tatlısın kırmızılı. Kırmızılım sana yandı. Hocam ama böyle gösterip gösterip vurmamak. Bak görüyor musun? İlla diyor ki apaçık açık. Oha. Oha bir mermiyle canım yüzde kırka indi neredeyse. Gelecek misin üstüme? Gelmesen mi acaba? Hoş geldin. Hoş geldin. Aa ben de böyle. Ben de duvar katarım. Bir mermiyle o kadar canımı acıtırsan korkarım çıkmaya. Hocam gerçekten ya ping sorunu var ya da emülatördeki optimizasyon gitgide kötüleşiyor. Hemen bu arkadaşı aldım. Kas gücüne kurban olduğum Hosam'ım. Hosam sana Hasan diyeceğim. Zaten bir dakika sonra kimse adını hatırlamayacak. Hocam şuradan üstlerine doğru çıkayım diyorum adı bu arkayı temizlemişken. Şöyle yavaştan geliyorum ama inşallah hala buradasınızdır. Oo, oralara gidilmiş. Orada killer alınmaya çalışılmış. Bu kovalattıkça kaçan oynamaya daha ne kadar devam edeceğiz ya? Bak bir de şu garibi burada düşürmüşler. Hocam şu killerini çalayım da canlarının yangını artsın. Arkadaşlar bir U A Z sesi duyuyorum. İnşallah U A Z'ı alıp gitmeye falan yeltenmiyorsunuzdur. Gittiler gördüm. E abi ben bunların peşini bırakmam. Ben sizi örümcek adam taktiğiyle yakalamazsam şerefsizim. Hocam bir tane araç bırakır ama insan ayıptır be. Hocam örümcek adam taktiğiyle nereye kadar geldim? Aha ileride bir U A Z gördüm. Hocam o U A Z acaba bizim hala C'de kaçan adamlar olmasın? Vallahi olabilir. Skin de benziyor. Ulan büyük ihtimalle bunlar korkularından köprüden geçemediler. Buradan tekneyle gidecekler hocam. Ben bunların yakasını bırakmam demiştim. Bu işi burada bitireceğiz büyük ihtimalle. Bakalım. Aha vallahi skin de vermişler tekneye bak. Skinli yediklerim bak. Bak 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 bak. Oy. Headshotlar falan nasıl düşmedi kimse? Sakin olun. Oradan çıkış yok. Oradan biriniz düşeceksiniz. Ay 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 ne güzel düştün. Aha biri de suya atladı. Hocam bunlar iki kişi mi üç kişi mi bilemiyorum. Şu niye burada bekliyor onu hiç göremiyorum. Bak bak tatlılığına bak. Hocam suda mısınız değil misiniz? Bence suda. Hocam iki kar yiyip nasıl ölmüyorsunuz? Zaten sadece kafanız gözükmüyor mu diyecektim. O yerde yatanmış. Aha suyun içinde birisi yüzüyor. Bakalım deneyelim yiyecek mi? Tut. Oy headshot'ı duydun mu? Headshot'ı duydun mu? Suyun içinden de yiyor. Hocam zaten headshot'ı yedi. Bunu karla çok zorlamayalım. Şu M dördü reloadlayalım. Şöyle bir geniş sprey atalım. İşte bu kadar bu iş. O da bayıldı. Bu arada suyun içinde artık direkt ölmüyorsunuz arkadaşlar. Ve suyun altına da silahla sıkabiliyorsunuz bilginize.
Onun kili birazdan gelir. Boş yere mermi harcamayalım. Bakalım şu köprüde adam var mıymış? Hocam bir airdrop buldum. Hemen çökeyim diye düşündüm. Selamun aleyküm bu arada. Airdrop da çok fazla kastırıyor benim emülatörü ama gelmeden de dayanamıyorum kardeşim şunlara. İçinden hep bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum. Hocam Rozhok temiz, Sukul temiz gibi ama sanki bana Toki temiz değilmiş gibi geliyor. Şöyle bir yakından bakalım. Buralarda birileri olabilir. Şöyle ağımızla hızlı hareket ede ede. Bu arada ağ kullanmasam bazen daha hızlı hareket eder miyim diye de düşünüyorum. Hocam orada bir McLaren var. Gördüm seni. Ne güzelsin öyle, ne güzelsin. Renderlasam bir de daha güzel olacaksın. Şu dinamik yüzünden istediğim vuruşları yapamıyorum. Gökten adam indi. Ya siz arkadaşınızı mı çağırdınız? Allah sizi kahrettirmesin. Zedo! Kendine iyi bak. Şuraya çıkayım hocam. Onu kaldırmaya birisi gelir mi diyecektim de kartını almaya gelir belki. Şöyle konumumu oluşturdum. McLaren'da en fazla iki kişi olabilir. Birisi soldan açıldı, bak gördüm. Tatlılığa bakar mısın soldan açılan? Allah'ım ne güzel kayaya geçti. Hocam siz de buradan geldiniz. Zıplıyor musunuz? Vallahi zıplıyorsanız benim için okey. Konuşurum ama yani çok arkadaşınız iyi niyetli gelmedi. Bakar mısın, benim mermim gitmiyor, onun mermisi bana değiyor ama. Bu arkadaşınız bütün iyi niyeti bozdu. Haberiniz olsun. Bu arada orası asla göstermemeye kararlı. Seni gördüm. Oo, bu da eğim koymaya başladı. Bak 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 bak. Spider-Man'i fazla izleyip oradan oraya oradan oraya gidiyor. Buradan mı çıkacaksın? E geliyorum oğlum. E sen tek başına utanmıyor musun bana konum değiştirmeye? Arkadaşın seni nasıl kaldıracak şimdi kafa attığımda sana? Kardeşim ayak sesleri ne kadar güzel geliyor. Tahminimce bu katta olması mümkün. Seni gördüm. Ne güzelsin öyle. Ne güzelsin öyle. Oo, eğimi koymuş bekliyor. Delikanlıya bak delikanlıya. Şimdi geldim. Allah seni kahretmesin zalımın oğlu. Zalım. Ne oldu o zıplamaya? Hiç hikaye amanam. Eğimi koymuş bekliyorsun, az kalsın da öldürüyordun. Öldürsen de tebrik ederdik kardeşim ama kahpeliğe gerek yok. Zıplamayın boş yere. Kardeş seni hemen bitiriyorum. Mermim çok az, o yüzden mermilenmem lazım zalımın oğlu. Hemen bu kili aldıktan sonra bir çatıya bakalım ama o diğer arkadaş gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Olmadı puşlarız. Hocam bu adamın göstereceği ya da geleceği yok. Hemen şuradan buggy'mizi uçalım ve onu bulmak için çabalayalım derim ben. Yoksa daha fazla zaman kaybedeceğiz. Aha gördüm gördüm gördüm. Açıkta bak bak duvarın arkasına geçmeye çalışıyor. Bakar mısın? Çaresizliğin resmi. Kardeşim spreyimden kaçabilir misin spreyimden? Vallahi kaçtı. Ben çok büyük konuşuyorum. Ondan sonra canım sıkılıyor böyle. Bu arada bu zıplamaları asla kabul etmiyorum. Zorda kalınca zıplıyorlar. Ondan sonra fight. İlk mermiyi siz akıttınız kardeşim. Rambo abimizin dediği gibi first blood sizden geldi. Bu arada alanda geliyor, girmem lazım ama hala buralardan sesler geliyor. Evet, arkamdan birileri sıkıyor. Hocam en mantıklısı alana girip bunları beklemek olacak.
Şu an burada fight yaparsam lootum yetersiz olduğu için büyük ihtimalle ölürüm. Hocam alanın tam sınırına geldim. Burada beklemeyi düşünüyorum onları. Pusmayı falan değil. Böyle açıktan açıktan onları almayı düşünüyorum. Bu arada ben bunu öldürmemiş miydim? Bunun arkadaşını mı öldürmüştüm bilmiyorum ama şu anda bunu hızlı bir şekilde bitirdim. Hocam bir de bu kaldırma durumu var ya, çok can sıkabiliyor. Oy hocam çok güzel beş elli altı çıktı ve A W M çıktı. Ay kıyamam, çok risk alıyorum, çok risk alıyorum ama mecbur almam lazım. Bulutlar gerçekten hayatımı kurtarabilir ve bunun takım arkadaşları hala alan dışından gelebilir. Çünkü iki kişi sıktı gibi geldi bana da. Hemen şöyle bir tane boost basacağım. Hocam bu arada dediğim gibi yeni alanı da çok güzel bu sınıra verdi. Burayı bayağı bir tutabilirim o yüzden. Yine de temkinli olmamız lazım. Çok açıktan tutuyorum derken bak geldi. Bir tane daha geldi. Allah'ına kurban oldum. Ne güzel geliyorsunuz. Yağdırıyor Mevlam, yağdırıyor. Hocam bunun da hemen lootuna çökelim. Nasıl bir dağılmış ekiplerde biri alttan biri üstten geldi. O yüzden bir konum değiştirelim. Şu eve gidelim dedim. Bu evde daha iyi bir konumda olabiliriz. O ne lan? Solda iki kişi var. Ha, hayır zıplamayacaktım. Dur dur şuraya geçeyim. Bir saniye bekle dur. Puh, Allah belanı versin senin Spider-Man'in de, senin geçmenin de, çatının da. Allah'ım delireceğim, delireceğim. Spider-Man'in iki bin hasar yine boşa gitti. Oo, ayak sesi üstümüzde kardeşim. Çatıya çıkıp delikanlılık taslayan bir ekip daha. Bayıldım senaryolar. Geliyorum beyefendi üstünüze doğru. Umarım benim için uygun pozisyondasınızdır. Evet, çok güzel bir bekleyiş. Gerçekten Sescraft Bey. Ya o kadar tatlıydınız ki. Arkadaşınız var mı gelecek olan? Hocam arkadaşı olsa da bu Pochinki'nin pusucuları fena derken adama bak, açıktan açıktan arkadaşımı kurtarmaya geliyor. Bu arada önümde hala bir ayak sesi var. Şunun kilini de hemen çekeceğim o yüzden. Hocam şunların lootuna bakayım dedim ama o son kalan arkadaş gerçekten kaçıyor mu? Bak Allah'tan silahım reload'daymış. Kaçtıysan kendini kurtardın, yoksa canını büyük sıkacağım. Aha dönüyor. <laughs> Lan oğlum dönülür mü lan? Ne güzel kaçmışsın bak bu arkadaş gibi. Serhat'cığım kusura bakma arada kaynadın. Niye bir daha dönüyorsun? Bak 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 bak. Güya bana bu rotasyon atıyor arkadaşlar. Beni rotasyonla öldürecek. Allah seni kahretmesin, canını almasın. Hemen şunun da killini çekiyorum. Çok tatlı bir squad team'i katlederek yine başladık oyuna. Hocam ileride bir Toros ve onun içerisinde dört delikanlı. Ulan çok uzun zamandır adam arıyorum. Sizi öldürmek artık benim şanımdan gelir. Mermiyi tasarruflu kullanacağım, öyle kusura bakma. Oy hocam bunlar kaç kişi? Ulan birine bir sıkayım dedim, hepsi birden üzerime çullandı. Hemen tanırım dedim. Yani film replikleriyle geçiyor hayatım. Bak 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 bak. Arabaya bindi gidiyorlar. Lan bu kadar kolay mı öyle kaçmak, benden kurtulmak?
Hocam bu arada gerçekten içimden geçtiler. İki kişi düşürmüşüm. Büyük ihtimalle bir kişi kaldı. Cam falan basmakta zaman harcayamam. Pushlamam lazım. Çünkü kitim de yok. Yine üç kişi olurlar ve kesinlikle bu fight'ı kaybederim. Hocam şu aradan vurabilir miyim acaba ve alttan üstten? Vallahi aldım kafasını. Hepsi öldü hocam. Allah! Çok tatlı bir squad takımda. Bekir ve arkadaşları amansızca ilk otuzun içine girerken bana maalesef kill oldular. Hemen onların da bir lootuna bakalım. Hemen şöyle çöktüm hocam. Vallahi lootları da mıhınmış. altı x'ler altı x'ler. Hocam bunu bir lootsuz biziz be. Hocam hemen Toki tarafına doğru geldim. Burası alanın sınırı. Son bir kez turlayalım istiyorum. Ve bayağı kastı derken o fight'a bak. Fight'a bak. Burayla mı fight diyorsunuz? Nereyle fight diyorsunuz? Aha gördüm. Ya gördüm sizi, ne kadar tatlısınız. Tabii ki killleri asla karşıya verme niyetinde değilim. Sen de onun arkadaşısın galiba. Evet Setcraft'cığım. İkiniz de öldünüz. Bu arada karşıda bir ekip var. Ama şu anda kimse gözükmüyor. İlk geldiğimde gözüküyordu. Bir enerji dönelim hocam. Aha bir tanesini gördüm yine. Evin içinde gımıl gımıl koşuyorlar. Şuradan sıksam yer misin? Yok. Duvar arkası da birisi çıkıyor. Hocam onların konumu gayet benimle fightlamaya uygun gibi ama buradan düşürsem de kaç kişi olduklarını bilmediğim için nasıl gideceğim üstlerine? Hocam şöyle arabayla biraz yaklaşalım. Oha, arabaya binince bir cesaret geliyor. Bir artistlik geliyor size. Ne oldu ya size? Hocam gerçek anlamda söylüyorum, bu kaşmerliktir. Bir şekilde ölmeyi hak ettiler. Aha evden çıkıyor bak. Bak kafasını yediğime bak. Yıldırım gibi kafanı alırım. Yıldırım gibi. Mini kötü kullandığımı asla düşünme. Benim kötü oynadığım silah yoktur. Oyun bozuktur. Hocam bu arada arkadaşı kaldırıyor. Şu an bir sıkan olsaydı üç kişi diyeceklerdim ama galiba iki kişi gibiler. Yine de ben rotasyonuma devam ediyorum. Devamlı konum değiştirmekte fayda var böyle takımlara karşı oynarken. Hocam gösterdi yine, bak gösterdi yine. Güzel kafalı gösterdi yine. Ay Kobra, Kobra gitti. Kobra Murat'ı bir açsak da dinlesek be. Hocam canlı yayın mı yapsak ya? Vallahi çok canlı yayın istiyorum karnelerinizi aldıktan sonra. Bu arada oradan da bir adam gösteriyor ama bunları ben düşürmekten usanmadım. Bunlar devamlı düşüp düşüp yine bir artistlik içerisindeler. Bak birisi birazdan sağdan çıkar, birisi soldan çıkar. Sıkıntı yok. Ayrılmanız benim için daha iyi, yoksa çok uğraştıracak gibisiniz. Bu arada hafif eğime doğru geçtim. Ağaç cover'ı çok güvenilir gelmedi bana. Hocam bir gelin artık, bir gösterin, bir şey yapın be. Bu, bu ne korkaklıktır derken tahmin ettiğim gibi bir tanesi sağdan çıkmayı başardı. Şimdi bunları ayırdıysak eğer, solda adam kaldıysa tek tek bunları dönülemez noktaya sokabilirim. Şimdi burada seni görüyorum Leylek. Sen çok güzel tuttun bunu.
Bekle, bekle, bekle. Evin içinde hala birisi mi var, bana mı öyle geliyor? Çatıda birisi var. Senin gördüm. Aha üç kişilermiş. Üçüncünün de kafa gitti. Hocam seni de bir alalım. Kobra. Yine düştün. Senin için geliyorum kardeşim. İlk düşürdüğüm için geliyorum. Bu sefer seni son düşüreceğim. Bak ne güzel tutuyor. Aa, render bug'ı. Sıkıntı yok abi. Ben her türlü pushlayacağım. Hiçbir şekilde korkum yok. Biz böyle çok squad takım hallettik dayı. Tut bakayım şu bombayı, güzel bomba yapma, çıkma öyle. Elimde silah yok, yoksa çık kardeşim. Yoksa her türlü gidere gider, kalana kalır ha. Oy hocam yine bir squad. Yine bir üç kişi, yine bir dram. Birbirlerini kaldıran, hasar vermemek için uğraşan bir takım ama maalesef yeri boyladı. Bence güzel oynadılar ama tabii ki bazı noktalarda çaresiz kaldılar. Hemen buradan lootumuzu yaptık. Ağ fırlatıcı vesaire topladık. Hocam şu anda lootumuz çok çok iyi gibi. Kurmalı bir silahımız yok ama sanki ihtiyacımız da yok gibi geliyor bana. Hocam bu arada alan dışı da kaldık yani. Gerçekten olacak iş değil. Kill açlığıma hep şu alanı unutuyorum. Hocam bu bölgeye geldim. Alan bu tarafa doğru kapanacak. Ya sağ köprüden ya sol köprüden birileri gelmesi gerekiyor artık. Başka türlü bir konum bulamadım. Gerçekten adam aramaktan da ciğerim soldu yani. Bu arada soldan bir buggy geldi. Bak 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 bak, Allah'ım esirgesin, ne güzel. Nereye gidiyorsunuz lan? Lan nereye gidiyorsunuz? Buradayım. Bak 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 ne güzel yiyor Ceylan'ım. E düş artık. E düşmen lazım. Oha. Hocam bunlar airdrop'a gidiyor. Veriyorum arkalarına gidiyorum. Başka türlü bu fight bitmez. Hocam şöyle hafif üstlerine doğru çıktım. Aha airdrop'talar valla. Kardeş, kardeş bu sefer kaçmayın be. Bu sefer gelin fightlayalım. Hocam bunlar nereye gidiyor buggy ile? Ses bu taraftan geliyor. Allah'ım devamlı sesi kaçırıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Devamlı bir kaçma çabasındalar. Kardeş buradayım lan, buradayım lan. İki kişisiniz lan. Fightline lan. Allah'ın belaları. Hocam yiyorlar bir de ölmüyorlar. Bakar mısın eve geçtiler. Allah'ım. Allah'ım K G G'likte resmen bir dünya markaları ya. Hocam elimde mini olduğu için yaklaşabildiğim kadar yaklaştım. Bak fındığa bak, dışarıya çıkıp falan sıkıyor. Bu arada sıkıyor dediğim boşa yani. Sen artistin kime? Hocam bu evdeki o bir saniye şimdi ortalık karıştı. Hocam bir buggy daha geldi. Bunlar dört kişi mi lan acaba? Aha şu an görünürde üç kişi var. Allah sıkıntıya gel. Ulan hiç de utanmanız yok değil mi? Bir tane açıktaki adama üç evden üç yerden pusu kuruyorsunuz. Hocam biz bunlarla fightlarız. Biz bunları yorarız. Bir şekilde üstlerinde çekeriz diye düşünüyorum. Bak şurada bir airdrop skinli var. Bu yeni geldi. Hocam bunlar dört kişi. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alanımızı koruyacağız. Bir ona bir ona yıpratmaya devam abi. Mermimiz bitene kadar. Şu saatten sonra artık etinden korkanın kemiğini. Hocam şu açıdan bak şurada bir A V M'li var. Buna dikkat etmemiz lazım. Tek yiyebiliriz.
Yine de baitlemekten vazgeçemem asla. Oyun tarzıma ters. Bu arada headshot'ı ne güzel tuttun. O A W M bende olacaktı var ya, şimdi ağzının ortasındaydı o. Senin kill de neyse hocam, sakinleşmem lazım. Yıpratmaya devam etmem lazım. Birisi soldan rushladı. Lan ne güzel geliyorsun. Bak hemen arkadaşları nasıl sıkıyor. Nasıl koruyor bunu görüyor musunuz? Sen soluma tepeye çıkacak. Hocam hareket etmem lazım. Canım az olsa da o sol tepeye geçeceği için oraya doğru bir cover almam lazım ve adam şu an tam önümde. Tam önümde bir yerlerde, onu bir şekilde halletmem lazım ama bakar mısın şundaki cesarete bak. Hocam şu an çok büyük sıkıntıdayım. Bir kit döneceğim ama asla sabit duramam. Arkaya direkt açı veriyorum. Bu tarafta da kayaya açı veriyorum. Kaya büyük ihtimalle cam basıyor. O yüzden kayaya pushlamamız gerektiğini düşündüm. Hocam çok zor bir pozisyondayım. Şu saatten sonra onlar alan dışı kalacağı için bunu halledersem sanki onları daha rahat bir şekilde bitiririm gibime geliyor. Bu arada açıkta iki kişi. Ben de onlara sprey atmak istiyorum ama canımı bir toparlamam lazım. Evet evet şu anda tam ucu ucuna kalmış durumdayım hocam. Kaya var yanımda, onu biliyorum. Uzakta açıkta iki kişi var, onu biliyorum. Kayayı halletsem aslında çorap söküyor de. Ya sen ne artistlik yapıyorsun? Sen kaç tane tuttun? Bana iki kişi öldüremiyorsunuz. Bu artistliğiniz kime? Hocam bu arada Kaya da fena bir şekilde sıkıyor. Şu an çok güzel bir araya alınmanın içerisindeyim. Ama pes etmek bizim ruhumuzda yok. Kaç kişi olursanız olun bir şekilde spreyle birileri düşecek, birileri ölecek. Hocam bu kayaya oynamam gerektiğini düşünüyorum ama şu anda çok fazla risk aldım. Bomba da gelmeye başladı. Ulan senle biz, senle biz baş edemeyeceksek oynamayalım bu oyunu be. Geliyorum üzerine. Çık artık. Delikanlı ol, çık. Lan kut. Ay, iki bin yedi yüz elli iki hasar da gitti artık. Daha oynamam.